Kimsenin bilmediği dileklerimi saklarken kendi dünyamın mahzeninde, o dilekleri yıldız kayarken dilemem gerektiğine inanmışım bir kere. Bu nedenle bir milimetre bile olsa yerinden öteye kaymasını bekliyorum o yıldızın. Neden o yıldızı beklediğim ise ayrı bir muamma. Çünkü o yıldız kayarsa gerçekleşeceğine inanıyorum dileğimin. Bu benim inanç evrenimdeki bir mesele. Aslında benim inançlarımda olmalı bazı yer değişiklikleri. Çünkü bu ilahi evren benim inançlarımın sözünü dinliyor sanki. Ben aslında yıldızın kaymasını beklemiyorum. Ben inançlarımı oluşturan taşların oynamasını bekliyorum yerinden. Hem de bunu kendime bile itiraf etmeden. Şimdi biri gelip bana sorsa neyi bekliyorsun diye. Neyi bekliyorsun? Çaydanlıktaki suyun kaynamasını bekliyorum desem doğru. Ya da açılmasını bekliyorum desem okulların, o da doğru. Ya da ya da beklediğimi söylesem sonbaharı, bana kimse yalancısın diyemez. Çünkü bu beklemelerin hepsi aynı anda ve paralel evrende var. Halbuki ben ne yıldızların kaymasını bekliyorum ne de inanç evremi, evrenimde taşların yerinden oynamasını. Ne okulların tekrar açılması umurumda ne de çalmayan ders zilleri. Eteklerimi tutuşturan gerçek bir kibrit değil. Sönmesini bile beklemiyorum tutuşan eteklerimin. Ben ilahi evrenden gelecek izni bekliyorum sana kavuşmak için.